Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, e, geldiğimizde ekonomik olarak, yani ekonomi politikası olarak ne yapılacağını söylediğimiz zaman, hani sorduğumuz zaman bize somut olarak cevaplar veremiyorlar. Hani daha önce genel başkanlarının da dediği gibi güzel fikirlerimiz var. Ancak şu anda aklımda değil gibi cevaplar alıyoruz sürekli. Bunun e, sebebi AK Parti'nin onlara acaba yapacak proje bırakmaması mıdır? Yani sürekli bir adım önde olması mıdır?
Türkiye'de zaten en büyük mesele, problem ne biliyor musun? Türkiye'de en büyük problem muhalefet olmaması. Kaliteli bir muhalefet yok Türkiye'de. Eğer kaliteli muhalefet olsa <clears throat> bizi de daha fazla çalışmaya, daha iyi düşünmeye sevk eder. Ama maalesef kaliteli bir muhalefet yok. İşte senin dediğin gibi ne bir ekonomik programları, vizyonları var, ne bir sosyal programları, ne bir kültürel programları. Günlük yaşıyorlar. Bizim gündeme attığımız konuların peşine takılıp hayhuyla vakit geçiriyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? İşte bana bir dört yıl verin. Ne yapacağım? Kasa dolu. Kasayı boşaltacağım. Gerekeni yapacağım. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Gelin gene düzeltin. Yani mantık bu.